Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son gelişmelerle sizlerleyiz. Bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Amerikan Foreign Policy dergisinde yayımlanan bir makalede iki bin yirmi yılında Türk ordusunun dünya çapında on yıllardır, hatta belki de hiç olmadığı kadar aktif olduğunu vurguladı. Amerikan Foreign Policy dergisinden ilginç bir yazı yayımlandı. Alison Meakem tarafından kaleme alınan yazıda, şu an trajikomik görünse de çoğumuz iki bin on dokuz biterken iki bin yirmiyi fethedebileceğimizi düşünerek yeni yıla girdik. Ancak Mart'ın ortası geldiğinde bu hayallerimiz çöktü ve iki bin yirmi bizi fethetti cümleleriyle giriş yapıldı. iki bin yirmi yılındaki zorluklara rağmen Türkiye'nin ilerleyişini durdurmadığını belirten değerlendirme, bu salgının zafer arayışını engellemesine izin vermeyen bir kişi varsa o da Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dır ifadelerini kullandı. Bu yıl Türk ordusu dünya çapında on yıllardır olmadığı kadar, hatta belki de hiç olmadığı kadar aktifti diye devam eden yazıda Erdoğan'ın Libya'dan Dağlık Karabağ'a kadar Türkiye'nin hedeflerini ilerletmek için çalıştığı belirtilerek Doğu Akdeniz'deki doğalgaz sondaj krizinin bir temas sporuna dönüştüğü de kaydedildi. Erdoğan'la Macron arasındaki gerilme ve A B D'nin yaptırımına değinilen yazıda Türk muhalefeti büyüyor da denildi.